Merhaba arkadaşlar, bu videoda iki adet ağırlık merkezi koordinatı ile ilgili soru çözeceğiz. İlk örneğimizde içerisinden dikdörtgen parça çıkartılmış üçgen cismin x eksenine uzaklığı yani y koordinatı istenmektedir. Bu tip sorularda yapılacak ilk iş cismi en sade geometrik şekillere sadeleştirmek. Üçgenlerin alan formülü dikdörtgen alanlarının yarısından gelmekteydi. Bu şekilde dört adet parçanın da alanlarını buluyoruz. X eksenine olan uzaklığı istenildiği için y koordinatlarını incelememiz gerekmektedir. Üçgenlerin merkez noktası toplam yüksekliğin üçte biri kadar tabana yakın olan kısmındadır. Dikdörtgenlerin ağırlık merkezi ise uzunluğun yarısıdır. Bu dört parçanın da ağırlık merkez noktalarını y'deki değerlerini hesapladık. Parçalarımızı birleştirerek bütün cismin y eksenindeki ağırlık merkezini hesaplayabiliriz. Formülümüz çok basit. dört parçanın alanları ile y değerlerini sırasıyla birbirleriyle çarpıp topluyoruz ve alanlar toplamına bölüyoruz. Çıkan sonuç katı cismimizin y koordinatını ifade etmektedir. İkinci örneğimizde dikdörtgen bir cisimden üçgen parça çıkartılmıştır. Bizden x ve y koordinatları istenmektedir. Cismimizi yine geometrik parçalara sadeleştiriyoruz. Sonuç olarak iki adet dikdörtgen ve iki adet üçgen elde ediyoruz. Yine bu dört parçanın alanlarını hesaplıyoruz. Alan hesaplandıktan sonra dört parçanın ayrı ayrı y'de oluşturduğu ağırlık merkezi koordinatlarını buluyoruz. Diğer örnekteki gibi y koordinatı için parçaları y eksenine dik olarak bölüyoruz. Örneğin A parçası için y koordinatı on iki bölü iki mi dört bölü iki mi diye karıştırılıyorsa parçanın y ekseninden x eksenine paralel şekilde kesildiğini düşünebilirsiniz. Aynı şekilde diğer parçaların da koordinatlarını bu şekilde buluyoruz. X eksenindeki koordinatlar içinde parçaları x eksenine dik şekilde bölündüğünü düşünebilirsiniz. Bu bölüm çizgilerinin x ekseninde oluşturduğu değerler sıfır noktasına uzaklığı yani koordinatları ifade etmektedir. Üçgenlerde x eksenine göre ağırlık merkezi taban genişliğinin üçte biri kadar dik uzun kenara yakındır. C ve D parçalarındaki üçgenler birbirlerinin tersi olduğundan D parçasını hesaplarken taban uzunluğunun üçte ikisini aldık veya toplam uzunluktan D tabanının üçte birlik kısmı çıkartılarak da D noktasındaki x koordinatı bulunabilirdi.
Tüm parçaların alanları ve koordinatları hesaplandığına göre artık bu parçaları birleştirerek cismin ağırlık koordinatını hesaplayabiliriz. Y eksenindeki koordinatı bulmak için bulduğumuz Y bir, Y iki, Y üç ve Y dört değerleri ile parçaların alanlarını sırasıyla çarpıp topluyoruz ve bu dört parçanın alanlar toplamına bölüyoruz. Çıkan sonuç cismin Y koordinatını vermektedir. Aynı işlemi X koordinatı için yaptığımızda yine bulunan dört x değerini parçaların alanları ile sırasıyla çarpıp topluyoruz. Topladığımız bu değerleri parçaların alanlar toplamına böldüğümüzde bize cismin x'teki koordinatını vermektedir. Bu şekilde cismimizin x ve y koordinatlarını bulmuş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.